Dünyada en nasipsiz insanlardan birini söylesek herhalde ilk akla gelenlerden biri olurdu. Neden nasipsiz? Birazdan daha iyi anlayacaksınız. Allah'ın malını gasp eden o insan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cehennemle müjdelediği kişi. Allah'a iftira atan o bahtsız adam. Hakkında münafık ayeti inen zalim. Münafıklık ne büyük bir bahtsızlıktır bilir misiniz? Salebe'nin başına gelenleri belki duyan çoktur. Ama böyle detaylı bilen çok azdır. Günümüzde belki birçok insana örnek olacak bir gerçek olaydan bahsedeceğiz. Medine halkından Salebe, Peygamber mescidine aralıksız giden kişi. Öyle ki Peygamberimiz Aleyhisselam ona mescidin güvercini lakabını takmıştı. İbadete öylesine hevesli ve meraklıydı ki güneşte ısınmış kızgın taşların ve toprağın üzerine çokça secde ettiği için alnına nasır tutmuştu. Böylesine ibadete düşkün bir insandı. Mescitte uzun uzun vakit geçiren Salebe, sonraları aceleyle mescitten çıkmaya başladı. Peygamber Efendimiz, "Ey Salebe, sana ne oluyor da münafıklar gibi aceleyle mescidi terk ediyorsun?" buyurdu. Bunun üzerine Salebe, "Ya Resulallah, öyle bir fakirlik içerisindeyim ki evimizde şu üzerimde bulunan elbiseden başka elbise yoktur. Onun için bu elbiseyi hanımımla birlikte giyiyoruz. Ben namazımı eda ettiğim gibi bir an önce eve gidiyorum ki hanımıma elbiseyi vereyim de namazını vakti geçmeden eda etsin. Acelem bundandır." Gerçekten anlatıldığı gibi hiçbir şeyi olmayan çok fakir bir aileydi. Ama bir süre sonra nefsinin ve şeytanın verdiği telkine uyarak ne pahasına olursa olsun zengin olma hevesine kapıldı. Hatta hayırlıysa olsun bile demiyor, sadece zengin olmayı kafasına koymuş bulunuyordu. Burada dikkat edilen nokta zenginliğinde hayırlısını dilemektir. Ama o sadece para istedi. Bu yüzden Peygamber Efendimizin huzuruna vararak ondan zengin olması için dua etmesini istedi. Hem de farklı zamanlarda 3 defa bu isteğini ısrarla dile getirdi. Seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki beni zengin ederse fakirin hakkını fazlasıyla da veririm diyecek kadar da teminat vermişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şükrünü yaptığın az mal, şükrünü yapamadığın çok maldan hayırlıdır sözleriyle ikazda bulunmuştu. Israrını sürdüren Salebe'nin istediği duayı yapmışlardı.
Salebe'ye istediği malı ver ya Rabbi diye niyazda bulundular. Dua eden peygamberdi. Allah duasını elbette geri çevirmezdi. Koyun alan Salebe'nin sürüsü kısa zamanda öylesine çoğaldı ki, camiden çıkmayan Salebe artık cumaya dahi gelemiyor, çölde sürüsünün peşinde sürüklenip gidiyordu. Mal telaşı onu ibadetten alıkoymaya başlamıştı. Dengeyi bir türlü kuramadı. Efendimiz artık camide görünmeyen Salebe'yi soruyor, çölde koyunlarının peşinde dolaştığı söyleniyordu. Yazık oldu Salebe'ye diye hayıflanıyorlardı. Zekat ayetleri geldikten sonra Peygamber Efendimiz servet sahiplerine zekat memurları göndermişti. Fakirlerin haklarını alıp hazineye getirecekler, oradan da muhtaçlara taksim edilecekti. Salebe'ye de zekat memuru gönderildi. Onu çölde sürüsünün peşinde bulan zekat memurları anlattılar. Malı çok olanların 40'ta birini yoksulun hakkı olarak ayırıp vermesi gerekiyor. Biz bunu alıp götürmek üzere geldik. Salebe servet sahibi olduktan sonra değişmişti. Dua isterken fakirlere hakkını vereceğini de söylemişti. Ama çok değişmiş, mal sevgisine düşmüştü. Nitekim zekat memurlarına, çölde aç susuz dolaşarak kazanan benim. Size ne oluyor ki gelip benden haraç istiyorsunuz? Bu sizin istediğiniz haraçtan başka bir şey değildir, diyerek Peygamberimizin gönderdiği zekat memurlarını eli boş olarak geri çevirdi. Salebe'nin zekat memurlarını reddini duyan Peygamberimiz, yazık oldu Salebe'ye diye üzüntüsünü tekrarladı. Bu olay üzerine Tevbe suresindeki ayetler indi. Münafıklardan bazıları da mal mülk verip zengin ettiği takdirde Allah'a daha çok itaat edip fakirlere daha çok yardım edeceklerine söz verirler de Allah onlara istediklerini ihsan edince verdikleri sözleri unuturlar. Cimrilik edip yoksulun hakkını vermezler. Ayetler, verdiği sözünde durmayarak yoksulun hakkını vermeyen Salebe'nin münafıklar sınıfına geçtiğini işaret ediyordu. Bunu üzüntüyle anlayan bir yakını gidip derhal zekatını vermesini, yoksa gelen ayetlerle münafıklardan biri olarak damgalanmış olacağını hatırlattı. Akrabasının bu zorlaması üzerine zekatını alıp Medine'ye gelen Salebe, Resulullah Efendimiz'e istenen yardımı getirdiğini ifade etti. Ancak Resulullah üzüntülü bir edayla, "Senin yardımını alamam artık Salebe, malınla geldiğin yere dön" buyurdu.
Resulullah Efendimiz ahirete teşrifinden sonra Hz. Ebubekir ve Hz. Ömer'e de sırasıyla müracaat eden Salebe, malının zekatını getirmişti. Ama Resulullah'ın kabul etmediğini biz de kabul edemeyiz diyerek zoraki bir duyguyla getirdiği yardımını halifeler de almadılar. Nihayet Hz. Osman zamanında son nefeslerini verdiği sıralarda Salebe'nin kulaklarında Resulullah'ın yaptığı ikazlar yankılanmaktaydı. Şükrünü yaptığın az mal, şükrünü yapamadığın çok maldan hayırlıdır. Ama vakit çok geçti. Salebe zekatını gönül arzusuyla vermeyen cimri zenginlere ibret olacak bir örneği teşkil edecekti. Asrımızın insanı ne kadar garip değil mi? Müslüman olduğunu ve İslam dinini kabul ettiğini söylerler. İslam'ın şartlarından olan namazı kılmazlar, zekatını vermezler, hacca bile gitmezler. Hatta bir kısmı orucunu bile tutmazlar. Sadece ilk şartı olan kelime-i şehadet. Bunu bile kim bilir ne zaman getirmişlerdir. Maalesef günümüzün Müslümanı zekatını terk etmiş ve fakirlerin hakkını gasp etmiştir. Evet, fakirlerin hakkını gasp etmiştir. İşlemiş olduğu bu günahın büyüklüğünden ve cezasından maalesef habersiz. Belki zekat vermeyenlerin tevbe etmesine ve zekatları vermelerine vesile olur bu videomuz. Zekatı verilmeyen malların azabı tadılacaktır. Tevbe suresi 34. ayette altın ve gümüşü biriktirip de onları Allah'ın yolunda harcamayanlar var ya, işte onları pek acıklı bir azapla müjdele. O gün cehennem ateşinde bunların üzeri kızdırılır ve bunlarla onların alınları, yanları ve sırtları dağlanır ve onlara şöyle denilir: İşte bu, kendiniz için biriktirdiğinizdir. Tadın bakalım biriktirmiş olduğunuzu. Ayet-i kerimede biriktirmek olarak mana verdiğimiz kenz kelimesi hakkında Hazreti Ömer bu zekatı verilmeyen maldır ifadesini buyurmakta. İbn Abbas, Abdullah İbni Ömer, Hazreti Cabir ve Ebu Hureyre aynı görüşü nakletmişlerdir. Bütün alimlerde kenz kelimesinin zekatı verilmeyen mal olduğu hususunda ittifak etmişlerdir. Buna göre ayetin manası, altın ve gümüşü biriktirip de onların zekatını vermeyenler var ya, işte onları pek acıklı bir azapla müjdele. O gün cehennem ateşinde bunların üzeri kızdırılır ve bunlarla onların alınları, yanları ve sırtları dağlanır ve onlara şöyle denilir: İşte bu, kendiniz için biriktirip zekatını vermediğiniz maldır. Tadın bakalım şimdi zekatını vermediğiniz malın cezasını. Denilmiştir ki, kim bir şeyi sever ve onu Allah'a itaatten öne alırsa onunla azap olunur.
İşte zekat vermeyen bu kişiler de topladıkları malların sevgisini Allah'ın sevgisine tercih ettikleri için bu şekilde azap edilecek. Malı sevip Allah'ı terk ettikleri için azapları da malla olacak. Cehennem ateşinde kızdırılan altın ve gümüşle vücutları dağlanacak. Ebu Hureyre Hazretlerinden nakledilen bir hadiste Peygamber Efendimiz şöyle buyurmakta. Altın ve gümüşü bulunup da onun zekatını vermeyen kimse için kıyamet gününde ateşten levhalar hazırlanır. Ve zekatını vermedikleri o altınla gümüş üzerinde kızartılıp onun yanı, alnı ve arkası dağlanır. Bu levhalar soğudukça miktarı 50.000 sene olan bir günde tekrar kızdırılarak iade edilir. Kullar arasındaki mahkeme bitinceye dek bu böyle devam eder. Sonra ya cennete gider ya da cehenneme. Şimdi zekatı vermeyen kardeşim, ayet-i kerime ve hadisi şerifi gördün. Acaba Allah'ın bu azabı seni hiç korkutmadı mı? Ya da bu azaba dayanabilecek gücün var mı? Düşünsene, ufacık bir ateş dünyada elimize değdiğinde çektiğimiz acıyı, cehennem ateşinde eritilen altın ve gümüşle vücudun dağlandığı gün halin ne olacak hiç düşündün mü? Hem ayet ve hadisin beyanında anlamıyor musun? Zekatı vermemek Allah katında en büyük günahlardan biri ve Allah'ın gazabını celbeden büyük bir isyan. Gel, çok geç olmadan bu günahından tövbe et ve Allah'ın sana verdiği malın zekatını severek ver. Yoksa ahiretteki pişmanlığın o kadar büyük olacak ki, hayali dahi bunun tasavvurundan aciz kalır. Hem şunu unutma, malı kazanmak güçtür. Fakat kazandıktan sonra koruması daha da güç. Bu nedenle gafil insan ömrü boyunca bir taraftan mal kazanmak, diğer taraftan da onu korumaya çalışmak arasında kalır ve ezilir. Hem insan malının ancak cüzi bir kısmından faydalanmakta. Sonundaysa pişmanlık içinde ölümüyle onu terk etmeye mecbur kalır. Buysa apaçık bir ziyan. İşte bu nedenle gel, mal sevgisini gönlünden çıkar. Onun yerine gönlüne Allah'ın sevgisini koy. Hazreti Ali'den şöyle naklediliyor. Altın ve gümüşü biriktirip de onları Allah yolunda harcamayanlar var ya, işte onları pek acıklı bir azapla müjdele. Ayeti kerimesi indiğinde Hazreti Peygamber 3 defa altın helak olsun, gümüş helak olsun buyurdu.
Bu sahabe-i kirama ağır geldi ve onlar hangi malı edinelim diye konuştular. Hazreti Ömer, ben bunu sizin için öğreneceğim deyip, ey Allah'ın elçisi, muhakkak senin ashabına bu ağır geldi de hangi malı edinelim diye soruyorlar dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz, zikreden bir dil, şükreden bir kalp ve dini üzere sizden birine yardım eden bir eş. İşte hakiki mal budur. Zikreden bir dil, şükreden bir kalp ve Allah yolunda yardım eden bir eş. En büyük üç hazine. Ey altın ve gümüşe gönlünü bağlayıp zekatını bile vermeyen garip kardeşim! Hakiki maldan ne kadar da gafilsin. Kabir yolunda sana refakat etmeyecek mala gönlünü bağlamışsın. Eksilecek korkusuyla zekatını dahi veremiyorsun. Bil ki hakiki mal sana kabirde ve ahiret yolculuğunda arkadaşlık edendir. Diğeri ise oyun ve eğlenceden ibaret. Sen oyun ve eğlenceye dalmışsın. Ölümü ve ahireti unutmuşsun. Zannediyorsun ki dünyada kalıcısın. Bütün malla sonsuza kadar yaşayacaksın. Zannediyorsun ki vermediğin zekatın hesabı sana sorulmayacak. Bu zannın ne kadar yanlış olduğunu ölüm seni yakaladığında anlayacaksın. Dünyalar dolu altının olsa, evin olsa, araban olsa, arsan olsa, ölüm geldiğinde hepsi gözünde bir hiç olacak. Aklın varsa gel, şimdi tevbe et ve geciktirdiğin zekatlarını ver. Rabbinden de af dile. Bir kırgın yüreğe daha ulaşmış olacaksın. Allah sana ne güzel mal vermiş, başkasıyla paylaşıyorsun. Gel, Allah'ın sana vermiş olduğu bu lütfu kaçırma. Dünyaya niçin geldiğini unutma. Mal da senin için imtihan, makam da senin için imtihan, fakirlik de senin için imtihan. Peki bu imtihanı nasıl kazanacaksın? Hadi, hayattayken bu imtihanı kaybetme.